Sudan ile Güney Sudan sınırında bulunan Abyei bölgesindeki etnik çatışmalar nedeniyle ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin durumu kötüleşmeye devam ediyor. El Obeid Episkoposu Yunan Tombe Trili, insani bir felaket yüzleşen halka yardım eli uzattı.
Sudan'la Güney Sudan sınırında bulunan Abyei bölgesinde gerçekleşen etnik çatışmalar nedeniyle ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin durumu kötüleşmeye devam ediyor. El Obeid Episkoposu Yunan Tombi Trayli, insani bir felaketle yüzleşen halka yardım eli uzattı. Aynı zamanda Sudan ve Güney Sudan Episkoposlar Konferansı'nın başkanı olan Episkopos, St. Mary Kilisesi'ne yaptığı pastoral ziyaretin ardından Hristiyan kurumlara ve uluslararası topluma çağrıda bulundu. Episkopos, özellikle Caritas Güney Sudan'a en kısa zamanda bölge halkına gıda ve sağlık hizmetlerini sağlama çağrısında bulunuyorum. Sudan Cumhuriyeti ve Güney Sudan'ı sıkı çalışmaya ve Abyei sorununa hızla bir çözüm bulmaya davet ediyorum dedi. Şubat 2022'de Abyei'deki Ngok Dinka ile Twiic Mayardit Dinka arasında yeni bir etnik çatışma çıktı. Yerel kaynaklara göre 10 Ekim'de şiddet olayları yeniden başladı. Çatışmalar sonucu evler yakıldı ve yağmalandı. Her iki taraftan hayatını kaybedenler oldu ve binlerce kişi yerinden edildi. Papa Francesco Temmuz ayında ertelenen ziyareti gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Kapsamlı Barış Anlaşması'nda Abyei Protokolü tarafından özel idari statü olarak kabul edilen Abyei, Güney Sudan'la Sudan arasındaki sınır bölgesinde bulunuyor. Abyei Protokolü uyarınca bölge geçici olarak her iki ülkenin de bir parçası olarak kabul edildi.